Kız Yadigar konuşmayam konuşmayam diyeyim ama yine tutamayacağım ben bu çenemi. Ne vardı kız sen şu İdris Bey'i bir göreydin de ondan sonra karar vereydin. Hemen böyle kestirip atıyorsun ya.
Çok meraklıysan sen git gör Ayfer. Ben istemiyorum.
Kız tövbe bismillah. Beni alan almış satan satmış ben daha ne diyeceğim ya? Ben sadim sen bir bak istemiyorsan gene istemiyorsun yani.
İstemiyorum. Lüzum yok o kadar. Bitti ha bu konu. İstemiyorum da istemiyorum. Anlayın da bunu. İstemiyorum diyorum sana.
Anam tamam. Lan ne oluyor Yadigar? Lan Yadigar. Lan, lan ne oluyor lan? İmdat! Lan! Anam! Ay, Yadigar! Lan, lan oğlum bıraksana. Lan siz benim kim olduğumu biliyor musunuz lan? Kocama söylersem sizi deler. Vermeli karısıyım ben. Yadigar!
Göremiyorum abucu.
Lan yanlış kadın bu.
Bırak!
İndirin diğerini alın.
Bırak!
İndirin.
Lan Yadigar! Anam!
Hoş geldin.
Anam Yadigar!
Hoş geldin.
Oh, kurban olurum ben sana.
Uy Ulan imdat!
Lan ne yapayım? Bıraksana lan karı. Yadigar! Lan bıraksana lan! Kadını lan! Yetti! Yadigar! Anam! Anam! Ay. Anam! Şevket abi neredesin kurban ol? Koş! A- Alo! Şevket abi! Abi sen neredesin?
Ne oldu Ayfer? Ne bağırıyorsun?
Ulan bu adam da hapisten yeni çıktı ya. Ay, yok abi ben yanlış aradım beni abi. İyi, iyi günler. Allah ben ne diyeceğim ya? Komşular beni... Komşular! Lan ben ne diyeceğim? Yardım edin ya. Ha, Haydar arayan ben. Ha.
Alo. Kadınım.
Haydar! Haydar'ım! Kurban olayım Haydar'ım! Çok kötü bir şey oldu. Sen neredesin Haydar'ım?
Ne oldu Ayfer'im? Sen iyi misin?
Haydar'ım! Haydar'ım ben çok iyiyim de Yadigar hiç iyi değil. Çabuk buraya gel hele Haydar'ım. Koş yet lan! Haydar'ım! Haydar'ım! Yadigar!
İyice hayatım bak. Bak burası daha daha böyle dik yap.
Tamam Fatih, kadın söylediği gibi yapıyorum işte.
Tamam daha yavaş yavaş bak. Hadi dört tane daha kaldı. Nefes çok önemli.
Ay dur aşkım, Ayfer teyze arıyor.
Ya tamam bırak bırak ya.
Önemli. Önemli olabilir.
Bitsin şu bir hayatım.
Bir, iki, üç, dört. Tamam bitti hadi.
Zeynep.
Efendim Ayfer teyze.
Ha Zeynep, Zeynep kızım Fatih'i ver.
Niye, ne oldu ki?
E, sen ver kızım Fatih'i.
Ne? Seni istiyor.
Efendim Ayfer abla?
Ha, e, Fatih oğlum Zeynep gebe diye söylemedim. Çok kötü bir şey oldu yavrum.
Ne oldu?
Şey Fatih, e, Yadigar'ı kaçırdılar yavrum.
Ne?
Ne oldu Fatih?
Ay yok hayatım, sen sakin ol. Yani endişelenecek bir şey yok. Şey, e, halamı kaçırmışlar da.
Ne?
Benim bütün isteğim ailem, çocuklarım, torunlarım, dünürlerimle bir arada olmak.
Sizi çok iyi anlıyorum.
Tabii çoğunluğun olduğu yerde problemler de oluyor.
Tabii. Ne demişler? Nerede çokluk? E, anlıyorum tabii. Yani e, kalabalık olunca e, bir takım problemler de ortaya çıkıyor. E, peki bu problemlerden bir tanesini söyleyebilir misiniz bana?
İki aile arasındaki fikir çatışması. Çözüm için herkes bir öneri getiriyor. Ama birinin getirdiği öneri diğerininkine uymuyor. Böyle olunca da ortak bir yol bulmak mümkün olmuyor.
Peki bu problemleri en çok kiminle yaşıyorsunuz?
Gelinimle.
Mukaddes Hanım'la yani. Allah o konuda yardımcınız olsun vallahi.
Amin. Amin de bu konuda bizim de yapacak bir şeyimiz olmalı değil mi?
Hah, bakın ben de tam o konuya geliyordum. Siz bu problemleri çözme hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben bunu sizin söyleyeceğinizi düşünüyordum.
Yo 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 hayır. Siz çözeceksiniz. Güç sizde. Problemleri siz çözeceksiniz.
Bakınız Mülayim Mutlu Evşen Beyefendi. Ben size ailemin sorunlarının nasıl çözüleceğini anlatayım isterseniz.
Lütfen.
Üç maymunu oynayarak.
Nasıl anlayamadım.
Duymayarak, görmeyerek, gereksiz yere konuşmayarak. Yani mesela Mukaddes bir şeyler anlatıyor. Ki ben Mukaddes'i sahiden çok sevdim. İşte onun sesi kulağıma rüzgarın hışırtısı, dalgaların fısıltısı olarak doluyor bir anda. Çünkü ben açık denizde teknemle gitmekteyim o sırada. Ufuk gidiyor, ben gidiyorum. Yelkovan kuşlarının kanat çırpışları saçlarımı tarıyor. Üzerimde güneş cilveli ışıklarıyla dolaşıyor.
Yani yok saymak diyorsunuz değil mi? Yanlış mı anlıyorum?
Yok, son derece doğru anlıyorsunuz. Da onlar anlamıyor.
Onlar derken?
Bizim aile efradı. Defalarca anlattım bunu. Ya üç maymun oyununu oynayın dedim. Kafanızın içinde güzel şeyler yaratın dedim. Tabii ben terapist olmadığım için.
Estağfurullah.
Ama siz dostum terapistsiniz. Lütfen onlara bunu anlatın. Üç maymun oyununun güzelliğini anlasınlar.
Sizi çok iyi anlıyorum.
Teşekkür ederim.
Doktorcuğum, tabii ben şimdi burada formaliteden bulunuyorum. Yoksa benim hiçbir problemim yok. Yani şu evde yaşayan hiç kimseyle tek bir sorunum dahi yok.
Öyle mi?
Yani üç ay önce gelmiş olsaydınız tabii çok problemlerim vardı ama hepsini ben kendim hallettim. Yani hiçbir problemim kalmadı. Tabii biraz da tedavi gördüm.
Geçmiş olsun.
Ay çok iyiyim ben, çok iyiyim vallahi. Ayol neredeyse benim kanatlarım çıkacak. O kadar iyiyim ki. Ay eğer kanatlarım çıkarsa diyorum ben onu nereye takacağım onu düşünüyorum kara kara. <laughs> Yani anneciğimi çok seviyorum, düşünebiliyor musunuz? Kocacığımı çok seviyorum. Ay o salak kardeşimi bile o kadar çok seviyorum ki. Gelinciğimi de çok seviyorum. Hiçbir problem yok. Yok yok yok.
<laughs> Çok güzel Mukaddes Hanım. Yalnız ben...
Tabii ki çok güzel ayol. Güzel olmaz olur mu? Siz en iyisi benimle vakit kaybetmeyin. Diğerleriyle görüşün. Onlar çok hasta durumda. Ay erik gibi oldum. Çıtır çıtırım çok da güzelim. Maşallah nazar değmesin. <laughs>
Bana biraz kendinizden bahseder misiniz Mülayim Bey?
Kim? Ben mi?
Evet, siz. Tanışalım, kaynaşalım, tanış olalım. Neleri seversiniz, neleri sevmezsiniz bilmem lazım değil mi? Hem siz sonra benim içime bakacaksınız.
Çok şakacısınız Mukadder Hanım. Yalnız buraya sizin ailevi sorunlarınızı konuşmak için toplandık.
Bu da bir ailevi sorun.
Ah, nasıl anlayamadım.
Belki siz de bu aile tablosunun içinde yer alırsınız. Kim bilir?
Of. Orhan!
He?
Ya burada çok az balık var. Sende ne var ne yok?
Bende bir yengeç, bir tane de balık var.
E o kadar kime yetecek daha? E yapacak bir şey yok. Bunlarla idare edeceğiz artık.
Aynen. E bir daha atarız zaten.
Aynen, tamam.
Hmm. Cevat çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun reis.
Bebeğimiz için.
Minik reisim için de.
Yavrum, ben balık yemeyeceğim.
E ne ettin Mukaddes Hanım? Oh. Çıkacak gene ha böyle benekler yüzünde.
Çıksın. Çilek gibi olurum, çok güzel olurum ben öyle. Babaanneyim ya ben. Küçük Mukaddes'in babasını ben doğurdum ya.
Ben hepinize çok teşekkür ederim. O kadar güzel bir ailem var ki. O kadar şanslıyım ki. Bu halimle böyle bir yerde bana kendimi o kadar güzel hissettiriyorsunuz ki hepiniz.
O şimdi evde olaydık ben size ne mantılar açardım, ne sarmalar ederdim.
Ben de size şarkılar söylerdim.
Sen gene de söyle. Belki ev gibi olur. Olur belki.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına bin can feda olsun bir tek dostuma. Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Mecnun'a, Leyla'sına, erişilmez sırrına. Sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin. Bir başkadır benim Memleketim. Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay. Lay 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 lay. La la ray ray da ra ray ray. Bir başkadır benim memleketim.
Evelem yerel insanu enna halaknahu min nutfetin fe izâ huve hasimun mübin. Ve derebelna minesiyem vel halka kâle men yulgizâme ve hiye ramihim. Kul yuhyellezî enşaha evvele merretin ve huve bi kulli halkin alim. Ellezî ceale leküm minel eşşeceri nâren fe izâ entum minhu tukidun. Eveleyse ellezî halakas semâvâti vel arda bikâdirin alâ en yahluka mislehum belâ ve huvel hallâkul alim. İnnemâ emruhu izâ arada şey'en en yekule lehu kun feyekûn. Fesubhanellezî biyedihi melekûtu kulli şeyin ve ileyhi turcaun. Sadakallâhul azîm.
Amin. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Amin. Allah kabul etsin.
Amin.
Pardon. Tuvalet ne taraftaydı acaba?
Ay tabii haklısınız ayol. Burası böyle on beş odalı bir malikane. E, tarif edeyim ben size. Böyle epey bir gittikten sonra üç sağ beş sol tuvalet orada.
Tamam, sağ olun.
Sıkıntıdan beyin ölümü gerçekleşecek.
seksen nedir ki efendim? Mesela bana bakın. Ben Osmanlı ordusunda askerlik yaptım. Sahi anlatmış mıydım ben size askerliğimi?
Anlattın, anlattın.
Ha, o zaman bir daha anlatayım. Bir gün gemileri karadan yürütüyoruz, İstanbul'u alacağız.
Yok artık.
Ne sandın?
Mustafa gel gel, gel gel. Amcacığım sen al şunu. Dilin damağın kurumuştur, konuştun ya, sonra üstüne şunları da iç. Bunların hepsini içiver ama yavaş yavaş içiver amcacığım benim. Haydi bakalım. Allah razı olsun Mustafa.
Siz sağ olun. Buyurun efendim.
Ay istemiyorum. Senin de ne iş yaptığın belli değil. Garson musun, uşak mısın, koruma mısın? Nesin sen?
Yok, ben aslen Fatih Bey'in şoförüyüm.
Şoförsün yani. E, oldu o zaman içerim.
Afiyet olsun.
At oğlum. Vur, ayakla vur.
Ay tamam yeter bu kadar spor hadi.
Hayatım, aa, yapacaksın. Hamile olan biz değiliz, sensin.
Oğlum bak görüyorsun değil mi babam bana neler yapıyor. Vallahi bezdirdi canımdan beni. Bir daha sana kardeş mardeş yok, bitti.
Zeynep bu hiç sağlıklı değil.
Asıl bu hiç sağlıklı değil Fatih.
Yani sen çocuğun kafasındaki baba imajını niye böyle kötü çiziyorsun?
Aşkım Allah aşkına yani benim bir lafım çocuğun kafasındaki imaj kötü olacak. Böyle şey olur mu ya?
Rica ederim yapma bir daha.
Aa, sen bayağı ciddisin.
Evet alındım.
Tamam yapmıyorum. Allah Allah. Ama tamam yeter artık bu kadar spor Fatih. Ben çok acıktım. Ne olur kahvaltı edelim ya.
Tamam o zaman kahvaltı edelim.
Ama dışarıda edelim. Ya hava çok güzel Fatih baksana.
E sofrayı hazırladılar hayatım.
E olsun dışarı taşırız ne olacak?
İyi tamam o zaman burada yapıyoruz. Oğlum.
Ben de oynayacağım. Ba!
Ha bunu da astık mı? Uy! Türkan!
Aa, merhaba Yadigar Hanım teyzeciğim.
Hoş geldin de. E, geldi mi Ayfer, döndü mü?
Geldim derken?
Fadik aradı ya, dedi ya bana, de, pazara gitmiştir herhalde annem dedi. Ben de onu diyorum, döndü mü diyorum.
Ha, geldi geldi. Hı hı, evet. Ee, ama Yadigar teyzeciğim sen sakın Ayfer ablaya benim burada olduğumu söyleme.
Uy niye?
Ya o pazara beni de götürmek istemişti. Ee, ben de gitmemek için e, karnım ağrıyor diye beyaz bir yalan atıverdim. Ee, şimdi demesin sen bensiz geziyorsun diye. Üzülür yazık.
Uy siz gençler yok musunuz?
Ama ne yapayım çok sıkılıyorum pazarda.
Ey tamam da tamam demem bir şey bak. Kapadım ağzımı. Sen de bak, sen niye geldin ha buraya?
He ben şey için... E, Zeynep'le Fatih'e gözünüz aydın demek için hani Selim'den dolayı.
Ha, iyi hoş geldin. Git bahçeyedir onlar, hepsi oradalar.
Ha, bahçedeler mi?
Uy, şatifilli.
Bak. Of ne biçim vurdu. Açtım ne ya?
Oğlum. Aferin oğlum. Futbolur.
At golü Mustafa at. Fatih, Zeynep.
At paşam.
Bu nereden çıktı ya?
Ne bileyim ne alakası sabah sabah. Merhabalar.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
O zaman biz Selim Paşa ile bir bahçe gezintisine çıkalım. Gel paşam.
Ee, nasılsınız bakalım baby dollerim?
Kafasını çimene sürteceğim şimdi.
Hadi saçmalama.
Ne istiyorsun kız?
Ay aa, aşk olsun Fatih ya. Ee, biz arkadaş değil miyiz?
Ne arkadaşlığını gördüm.
Bugüne kadar ne istediğinizde yapmadım.
Ne istiyorsun?
Ben aşık oldum.
Aşkım cevizi uzatır mısın orada?
Ya şaşırmadınız mı?
Ay par- pardon şaşırmamız mı gerekiyor?
Evet. Yani arkadaşlar birbirlerine böyle güzel şeyler söylediklerinde yes, oley be, inanmıyorum aa, falan yaparlar.
Şu an insanlığı sorguluyorum Zeynep.
Boş ver hayatım. Hiç sorgulama. Gelişine göre yaşa.
Yani aşık olmam benim için büyük, insanlık için küçük bir adım olabilir. Ama yani...
Ne istiyorsun kızım?
Ya aşık oldum işte.
Başka bilmediğimiz bir şey söyle.
Ya muhtemelen yine bir şoföre.
Aa Zeynep, inanmıyorum. Nereden anladın?
Türkan'cığım sonuçta sen kriterleri olan bir kadınsın.
Evet, kriter çok önemli. Ee, ama bu seferki başka.
Bana bak, çok tehlikeli sularda yüzüyorsun. Baban senin bacaklarını fena kıracak, haberin olsun.
Ay o nereden duyacak ya?
Neyi nereden duyacak? Sürekli adamın şoförlerine aşık olup duruyorsun.
Ha yok, ee, bu sefer babamın yakınlarındaki bir şoför değil. Ee, <laughs> sizin yakınlarınızdaki bir şoför.
Mustafa!
Mustafa!
Buyurun Fatih Bey, beni mi çağırdınız?
Yok sen değil, başka Mustafa.
Fatih Bey, ayıptır sorması, sizin hayatınızda başka Mustafa'lar da mı var?
Var. Hadi.
Peki efendim.
Bana bak, Mustafa'dan uzak duracaksın.
Ya niye?
Ne demek niye? Kadir'i şutladın, Serhat'ı pert ettin, Ahmet'i mahvettin. Mustafa'yı yedirtmem.
Türkan bak Fatih haklı. Ya sen çok şıp sevdi bir kadınsın. Bakma Mustafa'nın öyle bıyıklı falan olduğunu. O çok duygusal, hassas bir adam. Kırılır. Biz buna asla müsaade edemeyiz. Taş koyarım ben.
Ya lütfen.
Ya Mustafa yok.
Fatih Bey, yemin ederim ikidir kendi adımı duyuyorum. Siz beni çağırmadığınıza emin misiniz efendim?
Mustafa, Selim şu an yalnız mı?
Aa!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.